Abin en doğrusunu yapmış İlyas.
Ne demek en doğrusunu yapmış? Şahin Ağa. Biz tam Ünal'ı indiriyorken geldi Tufan abi bizi engelledi. Neden bahsediyorsun sen ya? Sen değil miydin düne kadar Ünal ölsün diye? Ne oldu şimdi? Ne değişti?
Ben düne kadar da ölene kadar da aynı şeyi söyleyeceğim. Ünal ölsün. Ama siz niye ölüyorsunuz diyorum.
Kimse ölmeyecek. Ben demeden kimse ölmeyecek. Bak sana da söylerim tipi. Eğer birisi ölecekse ben öldüreceğim. Ya da öldürülme emrini ben vereceğim. Tamam mı?
Rafet dahil mi dadaş?
Ula o mezarından ateş de gelse o da dahil.
Tamam tamam anladık.
Ben içeriye daha haber salamadım. Abim ne durumda bilmiyorum. Hangi koğuşa koymuşlar, yanında kimler var? Hiçbir şey ayarlayamadık.
Ayarlayamazsın.
Ayarlardım da vakit yoktu diyorum.
Vaktin olsa da ayarlayamazsın diyorum. Talimat gitmiş. Hızır'la Haşmet'i aynı koğuşa koyacaklarmış. Ama bir yandan da tecritler. Yanlarında da kimse olmayacakmış.
Olur mu canım öyle şey?
Ya hücreye ya da öldürülebilecekleri bir yere atılmamışlar işte. Daha ne istiyorsunuz?
Tamam abi, tamam. Ben bir gidip anamın yanına bir, bir bakayım ne yapıyor, ne ediyor. Sabahtan beri ağlıyor zaten.
Otur İlyas, otur. Anan daha çok ağlayacak.
Ablam gelecek İlyas. Sizin evde bir şeyler olmuş. Anlatacakları varmış.
Ne olmuş gene? Konu neymiş?
Gelmediğim bir burası kalmıştı Ömür. Buraya da çok şükür geldin yani. Ne işin var kızım senin burada?
Hele bir dur Behzat. Laf işitmeye gelmedik. Derdimizi anlatmaya geldik.
Şöyle otur böyle Emine ablam. Geç bacım sen de oraya. Otur.
Belli ki bizim evde kötü bir şey olmuş. Anladığım kadarıyla Ömür de oradaymış. Şimdi ne oldu ne bitti anlatın ki bir bakalım müdahale edebiliyor muyuz edemiyor muyuz?
Ömür de var. Evde oturuyoruz. Çat kapı Esra geldi.
Bu şu anda söylenecek bir şey mi Emine abla? Ben onlara dedim dedim. Ya dedim onlara, dedim ki bu kız gelirse bana haber edin dedim.
Ya tamam gelmişse gelmiş. Biz bunun Akif'ine sıktık. Bu da daha fazla sıkmayın diye yalvarmaya gelmiştir herhalde de. Yani bu kadınların mevzusunu niye buraya taşıyorsunuz onu anlayamadım ben.
Kadın mevzusu değil kardeşim. Zeki'nin içimizden kimi kullandığını öğrenmiş kız. Siz bize saldırıyorsunuz ama içinizdeki kim onu bilmiyorsunuz demeye gelmiş.
İçimizdekileri o nereden bilecekmiş abla?
Kimmiş abla? Kim? Onu söyle.
Bizden biri.
Ne demek bizden bir Ömür?
Bizim aileden biri Behzat.
En azından abim hazır içerideyken ben gideyim de şu Tahsin'e sıkayım. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım.
Müsaaden varsa tabii abi.
Ya ihanetinden eğer eminsek tamam derim ama hele bir dur bakalım. Belki bir yönlendirmeyse.
Yönlendirme değil. Ses kaydı dinledik.
Kayıtlarla oynuyorlar abla. Öyle her kayda inanılmaz.
Maalesef bu ses kaydına inanmamak mümkün değil.
Kim olduğunu artık söyleyecek misiniz?
Ferman.
Kim?
Yeğenimiz Ferman.
Ne diyorsun Ömür sen? Olur mu öyle saçma şey?
Kayıtta Zeki. Ferman'a diyor ki, Yavuz İlyasların elinde. Git onu öldür. Yoksa ismini söyleyecek, seni açığa çıkartacak.
Zeki Ferman'ı alıkoymamış mıydı? Nereden onun adamı oluyor?
O alma da tezgahmış kardeşim.
Ferman hala fidanlıkta mı?
Ee, Fidanlıkta bizimkilerin yanında.
Müsaadeniz varsa ben gideyim şu fermanı oradan alayım. Sonuçta bu bizim ailemizi ilgilendiren bir mesele.
Bu sizin aile meseleniz değil. Eğer bu çocuk böyle ilişkilerin içindeyse son zamanlarda başımıza gelen felaketlerin içindedir demek. Emine bacım, sen tecrübelisin. Bu kaydı kuydu Esra'yı da dinledin. Sen ne diyorsun?
Başka kayıtlar da var Şahin Ağa. Maalesef doğrudur.
Bu çocuk gençtir. Cahildir. Öyle öfkeye kapılıp yanlış bir şey yapmamak lazım.
Ne demek öfkeye kapılıp bir şey yapmamak? Öz yeğenimiz hainlik etmiş. Ne yapalım? Başını mı okşayalım?
O yeğenim dediğinin bir de babası var ya Behzat. Hani bunca yıl senin başını okşamış, bunca yaptığın hatalara rağmen.
Ben böyle bir hata yapmadım. Ne abime ne abimin dostlarına. Bu konunun konuşulacak bir tarafı yok. Hele burada hiç yok. Yürü Ömür.
Bir dakika. Behzat, bir dakika. Şahin Ağa'nın da dediği gibi. Bu sadece sizin ailenin meselesi değil. Tamam, bir şey yapılacaksa yapılır. Ama bu karar senin değil.
Ne diyorsun İlyas sen? Bu Alparslan senin yeğenin. Böyle bir şey yapsa gideyim abime sorayım mı diyeceksin?
Ben olsam amcamın sormasına gerek yok. Çünkü benim babam yok. Ha, bu zamana kadar bana çok babalık etmiştir. Ama Hızır Ali olsa babasına sormak zorunda. Yani Hızır amcama.
Alparslan doğru söylüyor Şahin Ağa. Ee, senin var mı içeride eşin, dostun, tanıdığın? Bizim bu gece beş dakikada olsa Hızır'la Haşmet'in yanına girmemiz lazım.
Aile meselelerine müsamaha olur. Kan dökülecek, savaş çıkacak deriz. Gizli de olsa bir izin alırız.